Evet, İstanbul'u parklara sığındı. Park mı kaldı? Sığınma yerlerinin birçoğunu, özellikle sığınma yerleri dediğimiz açık alanlar, toplanma yerleri, bunların birçoğunu AVM oldu. Rant çetesi çöktü adeta. İstanbul'da bunu görebiliyorsunuz. Yani ülkenin çeşitli yerlerinde bunu görebiliyorsunuz. Yeşil alanları yeşil alan olarak 3 kuruşa satın alıp gidip oraya 2000, 3000, 5000, 10.000 konut yapan müteahhitler var. İzmir'de de var bu. Mavişehir'de de var. Yeşil alanları topladı bir iki tane müteahhit, Türkiye'nin tanıdığı ünlü müteahhitlerden birileri. Geldiler 2500 konut yaptılar, yapıyorlar. 3000 konut yapıyorlar. Yeşil alanlar alıyorlar, biliyor musunuz? Yani alıyorlar, imar açtırıyorlar. 3 kuruşa alıyorlar, milyonlarca liraya satıyorlar. Yani inanılır gibi değil. Yani burada aslında Türkiye'de hani bilgisayar böyle bug'a uğradığı zaman bir reset atarsınız ya. Reset atarsınız ve ondan sonra yeniden başlatırsınız ya. İşte siyasi olarak, ekonomik olarak, psikolojik olarak, iktisadi olarak bütün her şeye bir reset atmak gerekiyor ki yeniden başlayıp yeniden Türkiye'nin siyasi inşasını yapmak lazım. Halkın ödediği vergileri tam böyle yerine ve zamanına göre halkın lehine olabilecek, gayri safi milli hasılaya göre kişi başına düşen geliri artırabilecek nitelikte yeniden düzenlemek lazım. Adaletsiz bir sistemden ziyade gelir adaletinin sağlanması lazım.